Sivas Kongresi'nde alınan yukarıdaki kararlardan hangileri kongre sonrasında uygulanma imkanı bulmuştur? Bütün cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleşecektir. Temsil heyeti sadece Doğu illerini değil tüm yurdu temsil edecektir. Ulusal direnişin sesini duyuracak olan İrade-i Milli adında bir gazetenin çıkarılması sağlanacaktır. Her üçü de kongre sonrası uygulamaya geçmiştir. Dolayısıyla her üçünü de içeren E seçeneği doğru cevabımız. Sivas Kongresi'nde Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasındaki barış görüşmeleri için toplanacak olan konferansa temsil heyetinin uygun göreceği kişilerin katılması kararının alınması aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır? A. Temsil heyetinin İtilaf Devletleri tarafından tanındığının. Hayır, burada İtilaf Devletleri'nin tanınmasından bahsetmemiş. Henüz gerçekleşmedi bu durum bu maddeyle. Temsil heyetinin İstanbul hükümetine tam olarak güven duymadığının. Evet, tam olarak bunun kanıtıdır. Güven duymuyor ve dolayısıyla kendilerinden, temsil heyetinden uygun göreceği kişilerin de katılması gerektiğini savunuyor. Dolayısıyla B seçeneği doğru cevabımız. Aşağıdakilerden hangisiyle temsil heyetinin ilk kez yürütme yetkisini kullanarak hükümet gibi hareket ettiği söylenebilir? Erzurum Kongresi'nde ilk kez kurulan temsil heyeti Sivas Kongresi'nde genişletilerek tüm vatanı temsil eder hale gelmiştir. Bunu daha önce başka sorularda da farklı şekilde çözmüştük bu bilgiyi. Bakalım şıklara. İstanbul ile tüm haberleşmenin kesilmesinin istenmesi. Hayır. Ali Fuat Paşa'nın Batı Cephesi Kuvayi Milliye Genel Komutanlığı'na atanması kararının alınmasıyla. Evet. Daha önceki bir soruda da doğrudan bu maddeyi verip temsil heyetinin hangi yasama, yürütme, yargı organlarından hangisini kullandığını sormuştu. Yürütme diye cevap vermiştik. B seçeneği doğru cevabımız. Anadolu Hareketi de denilen milli mücadelecilerin Osmanlı yönetimine karşı ilk siyasi başarısı olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Mustafa Kemal'in temsil heyetine başkan seçilmesi. Bu Anadolu halkının bir siyasi başarısı değildir. Amasya Genelgesi'nin yayınlanması. Bu da siyasi bir başarı değil, ilk değil en azından. Damat Ferit hükümetinin protestocular sonucu istifa ettirilmesi. Evet, bu siyasi bir başarıdır. Çünkü hükümet istifa ediyor Anadolu Hareketi sayesinde. Dolayısıyla C seçeneği doğru cevabımız. D ve E'yi de okuyalım. Mebusan Meclisi'nin toplanma kararının alınması. Bu da ilk siyasi başarı sayılmaz. Manda ve himaye fikrinin kesin olarak reddedilmesi. Bu tam bağımsızlık istemekle alakalı. C doğru cevap.
Bir harita vermiş. Bu haritaya bakılarak hangi yargıya ulaşacağını soruyor bize. Yukarıda haritada belirtilen sınırlar 28 Ocak 1920 tarihinde son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilmiştir diyor. Bakalım. Haritayı biraz inceledik. Türklerin çoğunluklu olduğu bölgeler misak-ı milli sınırları içerisinde yer almıştır. Ulaşabilir miyiz buna? Evet, ulaşabiliriz. Zaten misak-ı milli kararlarında da bu madde vardı. Böyle bir madde. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen sınırlar aynen günümüzde de geçerliliğini korumaktadır. Hayır, böyle olmadı. Kaybettiğimiz topraklar oldu. Yani günümüzdeki son şekli bu hale değil gördüğünüz üzere. Ege Adaları ve 12 ada Misak-ı Milli'de Türk yurdu olarak kabul edilmiştir. Evet. Misak-ı Milli'de Türk yurdu olarak kabul edilmişti. 1 ve 3 E seçeneği doğru cevabımız. Mustafa Kemal'in tam bağımsız bir ülke yaşamaya inanan arkadaşlarının çalışmaları sonrasında manda ve himaye düşüncesi aşağıdakilerden hangisinde kesin olarak reddedilerek gündemden düşürülmüştür? Sivas Kongresi'nde olmuştur. Bu Sivas Kongresi'ni anlatırken de bahsetmiştik. Son Osmanlı Mebusan Meclisi zaten sonradan, anayasa çok sonra, Amasya görüşmeleri, Erzurum Kongresi 3 arasında kalabilirdik. Sivas Kongresi bu önemli bir durum, unutmayalım.